Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. <clears throat> Arkadaşlar, P U B G videosu da çekebilirim. Brawl Stars videomda demiştim bir tane. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Görüntü böyle güzel bence. <clears throat> Devam et hadi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Pandam var arkadaşlar. Bu hareketi yapıyorlar arkadaş. Arkadaşlar bu hareketi yapıyor. Şunu falan alalım. Neyse, devam edelim. Buradan ee, şunu oradan ganimetimizi seçelim. Arkadaşlar ganimeti sıfır gösteriyor ama kullanabiliyorum. Bir şey, bu oyunda bende bir bug oluyor. Şey, bende olmayan şeyi kullanabiliyorum. Bir tane gelince kullanıyorum, orada sıfır yazıyor. Sonra onu birkaç kere kullandıktan sonra bitiyor. Sanki beş tane varmış gibi. Öyle bir şey. Girer. Girdik. Arkadaşlar bu yeni sezonu oyun. Bu oyunun yeni sezon, sezonu. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni sezonunda size başlamadan önce bir tane portal var. Portal portal falan var. Bir tane de can silah veriyor. Başlamadan önce oyunu. Şimdi giriyoruz. Oyun değişmiş midir bilmem. Çünkü ben de ilk kez oynuyorum güncellenmişini. <clears throat> Bir maç atmıştım video çekmeden önce. Şimdi ganimete basalım. Bakın sıfırda. Şimdi ganimetimiz neredeymiş? İşaret. Oo, çok uzakta, çok. Çok uzakta. Şuraya atlayacağız. Ha tamam. Çok vardı oraya. Gidelim.
Uf, çok uzakta ya. Beklemek çok sıkıcı bir şey. Şimdi atlayacağım. Evet arkadaşlar. Atlıyor. Arkadaşlar atlıyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aşağı indim. Güzel şeyler çıktı ganimetinde. Can iksiri çok iyi. Silah da çıktı. Mermisini dolduran. Koşup kaçan. Şuradan şuraya zıplamaya çalışacağım. Şu aletten. Of, zormuş. Yetişmeyecek sanırım. Olmayacak, olmayacak. Aynen olmadı. Of, yanlış yere atladım. Hayır. Of ya. Boşuna gitti, neyse. Bari bir tane motor buldum. Şu ha, tamam. Şunların mermisini doldurdum. Oo, vektör. Yuu. Vektör çok iyi. Uf, vektör, vektör çok iyi ya. Çok şanslıyım ya. Vektör oyuna yeni gelmiş bir de. Yeni gelmiştir kesin. Aynen aynen yeni gelmiş. Direkt alalım. Hop, balkondan aşağı. Motora binip gidelim. Birisi öldürmez inşallah. Takım arkadaşı açsaydım o zaman na bomba atacaktım. Külüstür araba var ya. Ben bir tane atıcının yanına gideceğim. Bu motoru patlatacağım orada. Sonra oradan atlayıp bir yerlere gideceğim işte. Heh, burada bir tane atıcı var. E ben buna gelmiştim. Allah Allah ya. Şimdi tabanca. Tabancamız neredeyse. Tamam, patlattık. Şimdi gidebiliriz. Kullan. Kullanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar kullanmıyor. Ateş ediyor bile. Arkadaşlar ölüyoruz. Hemen alalım elimize. Nerede o adam? Nerede burada? Şurada. Şimdi bitirdim ben seni oğlum.
Ya öldük ya. Arkadaşlar Free Fire'a bugün güncelleme geldi. O yüzden böyle biraz değişti. Takımlı belki girelim. İlk önce oyun modları da değişmiş. Hmm. Derece maç. Takım çarpışmasına yok ya da takım çarpışmasına girmeyelim. Buna girelim. Bu daha değişsin. Neyse takım takım dörtlü olsun. Evet arkadaşlar. Biz tabancamızı direkt alalım. Arkadaşlar kötü şeyler söylüyorlar. Biz direkt kapatalım.
Εγώ νομίζω.
Kapattık. Zaten başka dil konuşuyorlardı arkadaşlar. Direkt gidelim. Önümüze ne çıkarsa bitirelim işte. Benim hayvanım nerede? Hı, yanındaymış. Aha orada bir tane daha. Aha orada da. Diğerleri nerede ya? Keşke bunun dereceli maçta şey de olsa, araba falan. Aha orada. Aha öldü. Aha orada. Zafer.
Birinci biziz hadi. Hmm. Vektör yerine ben direkt P doksan'ı alıyorum. Bu sefer P doksan çok taramalı bir şey ya. P doksan inanılmaz bir şey. İnanılmaz ötesi taramalı bir şey. Şimdi aha önde. Hayır ölüyorum. Ha, tamam. Ben can kitiyle canımı doldurayım. Yoklar ki. Arkadaşlar ben direkt şuraya zıplayacağım. Hop. Hop. Geldim. Anam ölüyorum. Arkadaşlar aşağı atladım. Çok saçma bir şey yaptım. Biri yardıma gelsin ya. Ya öleceğim. Ya gelsin bize. Ya öl öldü diğeri. Ben de öleceğim ya. Üf, öldüm. Ben bir daha kesinlikle P doksan falan bir şey almayayım. Hiçbir şey. Ben direkt şuradan hmm, şuradan ben A K'yi alalım. Direkt ben dalacağım Happy Opera diye. Dalacağım yani. Böyle bir silah mı varmış? Bakayım. Nasıl yapmış bunlar ya? Silah. Acaba iki tane aynı silahtan mı almış?
Arkadaşlar bir şey, her şey anladım. Hoppala. Of arkadaşlar kaybettik ya. Arkadaşlar bu video çok uzun oldu. Evet arkadaşlar bir tane şuradan alalım. Aa, alabileceğim bir şey kalmadı. Anca tabanca kaldı. Hadi gidelim.
Arkadaşlar ya. Ya bu bizi birimizi kurtarsaydı o kaçardı, can doldururdu. Belki öldürebilirdi. Ama hiçbir şey yapmadı. Oo. Oo, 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 oo. Ben direkt bundan bir tane alayım. Bir tane şundan. Ah bir dakika. Şunu alayım. Tamam. Yerim kalmadı. Alabileceğim bir şey kalmadı. Gidelim hadi. Direkt taramalı. Anam. Yat. Saldır. Zafer kazandık. Bu, bunu da yenersek oyun bitti demektir herhalde. Tamam. Bunlar yeter. Oo, alan zor. Şimdi siz serbest zamanı. Ya. El bombası atalım. Hmm. Çok hain bir plan. Kazandık.
Kazandık arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar, bu videom çok uzun olmuş. Hepinize görüşürüz. Bay bay.